Doğru gidiyor.
Dinara gazıma geldi.
Evet.
Miami'ye gitti, Türk bayrağı asacak.
İyi de Türk bayrağı Türk bayrağı assın ayrı bir şey ama Adriana coştu.
Mehter'i verdik, coştu.
Adriana bizim e, kaleci diye aldığımız ama golcü olan topçumuzu şu an yakın markajı aldı Beşiktaş'ta.
Kaleci insan Beşiktaş. Sen Adriana'sın ya. Gol mü attı?
Hayır, normalde kaleci o ama golcü.
Tamam. Niye öyle? Ha, golcü ne demek?
E, bütün kızlarımıza maşallah gol atmaya çalışıyor yani.
Ha, o şekil.
Herkesi takip alıyor.
Sen beğeniyor musun o çocuğu?
Herkese D M'den yazıyor. İnanamazsın yani. Liste böyle.
Sana bir şey soracağım.
Bilmiyorum, ben hakikaten sana soracağım, bir özel mesajlarına bak, sana da yazmış olabilir.
Bir Beşiktaşlı olarak sana bir şey soracağım. Beğeniyor musun? Ay ben hep toplu yok sayıyorum.
Hı.
Ee, ben sarışın sevmiyorum. Sen beğeniyor musun o çocuğu?
Kıvanç Tatlıtuğ'u beğenmiyor musun?
Bir tek Kıvanç da sarışın değil yani normal.
Bildiğin sarışın yani.
Hayır, sen sarışın kategorisine koyacağım.
Bayağı sapsarı.
Yani sarışın erkek Kıvanç. Kıvanç başka bir şey, anladın mı yani?
<laughs> O aynı kategoride olamaz.
Kıvanç Tatlıtuğ. Bak Sa- Kıvanç Tatlıtuğ sarışınlı ve diğer sarışınlar.
Kerem, Kerem Bürsin'in de derisi kalın zaten.
Ay Kerem Bürsin.
Yani biliyorsunuz tabirlerini. Neyse, sonuç itibariyle Murat Boz telefon beklemiş.
Kalın derileri. Sonuç itibariyle beklenmeli mi beklenmemeli mi? Beklenmişse bence beklenmemeli ya. Bence var ya, seviyorsan git konuş bence.
İkisi de aramalı diyorsun.
Heh.
Ha, o kadar.
Herhalde öyle.
Ha.
Falanlar filanlar öyle Inter Milanlar olmaz. Ama iyi ki barıştılar.
Sen hiç bekledin mi telefon bir can bir?
Beklem yok ya, ben ararım, ne bekleyeceğim?
Son zamanlarda falan.
Hayır hayır ben ararım, beklemem, anladım. Ne bekleyeceğim ya? Ben bir şey mi yaptım güzel kardeşim? Ne konuşuyorsun?
Güzel, güzel kardeşim yalnız Berkay'ın sana söylediği bir sözdü.
Ben Berkay'ın bana e, bu lafı e, lügatıma kattığı için teşekkür ediyorum Berkay'a.
Ama Berkay sana sinirliyken söylemişti.
Berkay.
Sen bana sinirli misin şu an arkadaş?
Şu anda sana sinirliyim güzel kardeşim.
Tamam. <laughs>
<laughs> Ay Ece Su ya.
Peki.
Ece Su.
O zaman devam edelim. Ne olur ne diyorsun bu durumda?
Murat, ben Murat Boz'la Aslı Enver ayrılmaz, şey evlenir diyorum da ben Beyaz'la Hadise artık hadi artık.
Murat güzel bir gönderme yapmış.
Hadi artık kabak tadı verdiniz, tamam artık.
Ya peki bir şey söyleyeceğim. Hadise şu an başkasıyla çıksa el ele ne patlatır bizi ya? Ha?
Sen sakın onu Beyaz'a yapmaz.
Başkasıyla çıktığını düşün. Sakın, sakın.
Beyaz'a onu yapmaz.
Beyaz'a yapamazsın bunu. Biz bir de sevgili yaptık, ayırdık onları, bir de başkasıyla.
Sen onu Beyaz'a yapamazsın. Ha bir de şey başkasını buldurdum.
Lütfen Beyaz'a yapma, ihanet etme.
Yemin ederim magazin yokluğundan kendimiz şey yazıp kendimiz çiziyoruz.
<laughs> Peki Seda ablanın magazini orada.
Ama magazinde maşallah üç üç gündür var.
Seda abla direkt olaya dalıyor biliyorsun.
Hiç bekledim mi diyor.
Nedir? Nedir Murat, anlat bakayım diye.
Şöyle bir hiç bekledim mi diyor. Ya çok tatlı ya Seda Sayan.
Tam Seda Sayan olayı.
Bal.
Şimdi.